Gel yanıma gel. Erkan Bey. Kıymetli dostlar, yine Koruklu köyündeyim. Tekkiraz Koruklu köyündeyiz. Erkan Bey'in işte değerli çalışan arkadaşlar, aynı zamanda akraba. Güzel bir çalışma yapmış. Az önce bahçesinde gezdik. Bir video orada çekmiştik. Gerçekten güzel bir çalışma yapmış. Tabii bu çalışmadan ziyade ben kendilerini kutluyorum. Mustafa'ydı değil mi? Mustafa Bey gerçekten daha da güzel çalışma olmasını temenni ediyorum. Doğru mu? Tamam. Kıymetli dostlar, Erkan Bey'in çalışması orada mükemmeldi. Biz oraya gidip ikinci kez gösterme ortamımız olmadı. Çünkü boşalma, yetişme durumumuz vardı. Fındık ocaklarımız orada kök atamamıştı. Toprak kalsit bir topraktı. Kireç taşı ile zengin bir topraktı. Gelişmemişti ama öyle gördüm ki Mustafa Bey, işte Erkan Bey burada güzel bir çalışma yapmış. Ne yapmış çalışma arkadaşlar? Ocak diplerine toprak koymuş. İlk videoda çektiğim yerde ocak diplerine toprak koymuş.
Evet.
Ve biz ne yaptık? Tabana doğru gitmeyen, aşağıya doğru gitmeyen kökleri yukarıya çektik. Doğru mu Erkan Bey?
Aynen.
Beraber gördük.
Gördüm.
Sen de olaydan şu anda ne durumdasın? Olayı gördükten sonra.
Memnunum. Ben geçen sene de atmıştım. Onun çok faydasını gördüm.
Evet.
Yani
Şimdi biz kenarda köşede diyoruz işte toprak atalım. Bazıları da diyor ya toprak işte kurutur. Ya her şeyi dozajında yapmak lazım. Dozajında yapmasak kurutur. Doğru mu üstadım?
Doğru.
He, siz de herhalde uzun zamandan beri çiftçilikle uğraşıyorsunuz. Adınızı alabilir miyim?
Cemil.
Cemil Bey. Cemil Bey de akrabanız oluyor, doğru mu? Erkan Bey. Şimdi Erkan Bey, Cemil Bey bunlar tabii köye hakim olmuşlar. Erkan Bey de gurbete gitmiş, basın camiasından emekli olmuş. Ama ben kendilerine gerçekten güzel bir ortam, güzel bir köy altyapısı olduğundan dolayı kutluyorum. Allah annesine ve babasına rahmetlerini artırsın. Doğru mu? Sağ mı?
Sağ olun.
Sağ mı? O, tamam.
Evet, sağ olun.
Onlara Rabbim sağlık, sıhhat versin. Gerçekten güzel bir yerde vatan tutmuşlar. Evet, Cemil Bey sizden alayım. Yaş itibariyle daha ileridesiniz. Ne dersin bu zamana kadar yaptığınız çalışmalarda, efendim fındık işçiliğinde, bizim şimdi orta yere koyduğumuz çalışmalarda pek bilmiyorsunuz ama şimdi biz getirdik, bir fosil getirdik.
Biliyoruz biz.
Erkan Bey'in yerinden biliyoruz bunları.
Biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
Tamam.
Çok faydalı.
Olacak diyorsunuz.
Tabii.
Tamam.
Toprağa da faydası var. Öbür gübre kimyasal. Bu gübre organik gübre. Kimyasal gübre toprağı taş gibi yapıyor. Bu gübre pamuk gibi yapıyor.
Vay be, ben bunu çiftçimden duymam var ya arkadaşlar. Yani ben desem <clears throat> şimdi bütün oklar benim üzerime gelecekti. Cemil Bey, ben şunu diyorum. Diyorum ki sizler 50-60 yıldan beri mevcut olan o gübre demiyorum ben ona. Yalnız bak belki bazı arkadaşlar bize böyle şey koyuyor. Biliyor zaten özelliğimi. Gübre demiyor. Gübre dediğim zaman
Kimyasal o gübre değil ki.
yaşa ya,
Saf asitten yapılan bir şey o.
güzel kardeşim ya. Çok teşekkür ederim ya. İşte gerçekten arkadaşlar kutluyorum çiftçilerimi. Böyle güzel beylik cümleler.
Evet.
Ben daha yeni tanışıyorum. İsmini burada öğrendim. Kusura kalmayın yani. Değerli arkadaşlar, toprağımızın bir anatomik yapısını değiştireceğiz. Yani kimyasal özelliğini değiştireceğiz.
Evet.
Evet.
Şimdi her şey bir kimyadır arkadaşım. Yani bileşkeler var çünkü orada. Şimdi bana derken böyle kimyasal gübreyi kabul etmiyorsa niye kimya kelime? Kimya farklıdır. Kimya bir araya gelen materyallerin oluşturduğu oluşumların tümüne denir. Bunun simyası var. Doğru mu? O konulara girmeyeceğim.
Evet.
Evet, Cemil Bey'i dinledik. Siz ne dersiniz Mustafa Bey?
Dinledik. Vallahi bu çalışma güzel. Herkese tavsiye ederim. Biz geçen sene çalışmayı yaptık aynı şekilde. Erkan Bey'in bahçesinde çok memnun kaldık. Yani herkese tavsiye ederim yani bu çalışmayı.
Bu biraz daha farklı. Geçen yılki çalışmadan biraz daha farklı. Bunu bilginiz olsun.
Olsun. Doğal olan her şey güzeldir bana göre.
Evet. O da çok güzel beylik solu.
Doğal
Vallahi Mustafa Bey gerçekten güzel bir şey sundunuz. Arkadaşlar şimdi ben bahçeye zamanım olmadığı için gidemedim. Evimizin böyle güzide bir güzel bir evimiz var. Erkan Bey işte bundan sonra emeklilik yıllarını burada idame ettirecek. Öyle görüyorum. Değerli arkadaşlar, ayaküstü iki kelam edelim dedik. Ben böyle bahçelerde mücadele veren çiftçi arkadaşlarımla birçok şeyi paylaşmayı, bilgi iletişiminde bulunmayı çok uygun görüyorum.
evet.
Şimdi peki Cemil Bey ve Mustafa Bey'e sormak istiyorum arkadaşlar.
Buyurun.
Şu anki ben diyorum ki Aysa Organik olarak birinci ayda bitkimiz tozlanıyor. Güçlü bir tozlanma.
Aynen.
Peki döl bağlaması için biz bugünlerde daldan besleme yapmanın sizce bir faydası olacak mı? İşte sıvı ürünlerimiz orada.
Evet olacak.
Olacak.
Evet.
Mustafa Bey benim ürünü kullanmadı. Ama öyle zannediyorum ki Mustafa Bey güzel bir bilgi altyapısına sahip olmuş Cemil Bey'de.
Evet.
Doğru mu Cemil abi?
Doğrudur.
He, o zaman ben size bu ürün size neler sağlayacak? Evet Erkan Bey, dinliyorum.
Bir şey diyorum. Şimdi ben bir akrabamı daha aradım yoldayken.
He.
Gübre fiyatlarını yetişemiyorsa o gübreyi alıp da atalım diyorum. Emin olun şu gübre ondan daha hesaplı. Sizin bize verdiğiniz gübre. Şey kimyasal.
Ben bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar.
Yani
Ben hatta size bile geçen yılki fiyattan.
Hem hesaplı hem doğal, yani kimya en azından insanları zehirlemeye.
Mustafa Bey bir şey diyeceğim. Erkan Bey, Cemil abi bir şey diyeceğim.
yani çünkü uçtu gitti şey fiyatları.
Abimiz benden büyük yaş olarak ben öyle ya ona bir şey diyemeyeceğim. Artık bu bir politika oldu.
Evet.
Değerli arkadaşlar, biz bir fırsat içinde fırsat üretmenin peşinde değilim. Onu baştan söyleyeyim. Ama öyle zannediyorum ki doğal gübrelerin veya doğal besin kaynak, bitki besin kaynaklarının burada biraz ivmesi hız kazanacak. Vatandaşın kabul etmesi bazen zoraki.
Evet.
Çünkü vatandaş diyor ki ya oh be diyor, atıyor şimdi beyefendi az önce yaprağı görüyor.
Aynen. Kolay iş.
Kolay iş.
Aynen.
Bana şunu diyor, abi 5 sefer 6 sefer diyor tarlaya gitmem lazım diyor. Ve kardeşim sen 5 seferde gideceksin, 10 seferde gideceksin.
Aynen.
Gelişmiş olan tarımda yol katı etmiş olan ülkelerden aldığımız haberler bizi inan utandırıyor. Niye? Vatandaş diyor ki ben diyor bundan ekmek yiyorum. Ben 12 ay bu bahçenin içinde. Ben bir işçiyim diyor vatandaş.
Evet. Doğru.
Cebinde makası, elinde kazması ufacıktan çantasının içerisinde. Nerede bir yanlış varsa onu düzeltmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, yine gelelim konuya. Zamanım yok. Hemen yola döneceğim. Ben bu kıymetli Erkan Bey İstanbul'dan tabii bizi anlayıp mekanına bizi davet etmesinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Yine kıymetli eşi şu anda <laughs> arka planda ama onun da bize çok güzel bir cümleleri oldu. Dedi ki abi benim kardeşlerim ziraat mühendisleri. Biri işte yukarıda bakanlıkta, biri işte hastalık, bitki hastalıkları üzerinde uzman, biri de bitki beslemesi genel olarak. Dedi ona sorduk dedi. Bu dedi çok faydalı olduğunu söylediler dedi. İnan beni son derece daha da fazla mutlu etti. Ama ne yazık ki bu Akdeniz bölgesinde, bu Ege bölgesinde, bu efendim bir başka bölgede tarımı daha iyi öğrenen, tarım bizden daha 10 metre, 100 metre daha ileride olan bir veya yıllar diyelim artık ileride olan bir çiftçilerimizin getirdiği bize bilgelik. Ama ne yazık ki Karadeniz bölgesinde ne yazık ki çok güzel kurumlarımız var. Çok güzel değerler var. Mühendislerimiz var. Ama ne yazık ki bu doğallığı biz çiftçilerimize tanıtamadık.
Evet.
Ben en büyük iç yalgınlığım burada. Benden ürün alın demiyorum size. Aysa Organik zaten Türkiye'ye yetmez. Yeter ki bizim gibi üretici arkadaşlar çoğalsın. Onlara destek olalım. Daha hala perdenin arkasından bakıyorlar. Üzüldüğüm nokta bu Mustafa Bey.
Doğrudur.
Gerçekten sizi kutluyorum. Hani bunu geldiğinizde iki kelam bizim adımıza konuştunuz diye biz sizi tanımıyoruz etmiyoruz.
Anladım. Aynen.
Burada çok güzel ortamdan elde etmiş olduğunuz bilgileri bize sundunuz.
Evet.
Size sonsuz teşekkür ediyorum Cemil abi, Mustafa Bey ve Erkan Bey. En fazla da tabii Gülseren ablama teşekkür ediyorum. Çünkü o da bana kardeşlerinden güzel haber getirdi. Değerli arkadaşlar, bu son güzdeyiz. Birinci ayda döllenme zamanı. Mutlaka mutlaka döllenmeyi güçlü yapmamız için yapraktan, daldan, ocak dibinden beslemeyi yapalım. Tamam sevgili arkadaşım.
Evet.
Ben size öneriyorum. İster kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Beyefendi ta İstanbul'dan gelmiş, gönül vermiş, bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte gördünüz oradaki çalışma fındığına kadar güzel geliştirmiş.
Evet.
Yeni ışkınlar verime geçmiş 2 yılda.
Aynen. Tabii tabii. Aynen doğru.
Ben kutluyorum Cemil abimi, Erkan Bey'i. Ben isim biraz şeyimdir.
Olsun.
Tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Hepimize hayırlı olsun.